Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu karanlık bir odadayız. Kusurunuza bakmayın.
Arkadaşlar beni tanıdın mı? Ben Ali.
Evet arkadaşlar, Ali yanımda.
Tanımadılar. Hatta benim iki tane, üç tane videom var.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ali'nin tam üç tane videosu var. Ali Yaşar yazdığınızda. Ee, ve benim de iki tane videom var. Bugün sizlerle klonatik çekiyoruz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. Adamımız aç. Gördüğünüz gibi karnı gurulduyor. Oyun hamurundan yiyecekler yapacak.
Arkadaşlar, arkadaşlar oradaki benim dedeme benziyor.
Evet. Klonatik çekiyoruz bu arada demiş, demiş miydik başında?
Arkadaşlar hamburger yapacak.
Evet. Evet, hem oyun hamurundan çeşitli şeyler yapıp yiyecek. Ali, Ali söyleme ne yaptığını, tamam mı? Yaprağı, oha nasıl yaprak yaptı lan öyle böyle yuvarlarak. Şarjı azaldı arkadaşlar. Bence bu video çabuk bitsin. Bakayım. Kaç dakika sürüyor? dört dakika. Oh be, iyiymiş. Çok çeşitli böyle çılgınlarca şeyler yiyor.
Oy!
Çıl...
Arkadaşlar midem bulandı.
Evet bak Akif nasıl şaşırdı.
Canım Biraz.
Neyse devam ediyoruz. Evet. Hmm, bakalım neler yapacak. Oyun hamurundan çılgınlarca şeyler yapıyor gerçekten. Ben bile demeyeceğim kadar çılgın.
Ne lan?
Akif sen de buraya gel. Sen hatta gel buraya. Sen hatta en öne gel.
Lan lan öyle.
Ali sen biraz yana kay.
Cimri kaşı.
Ama ben böyle göremiyorum hiç.
O zaman telefonu biraz şuraya alalım.
Arkadaşlar şimdi nasıl yapacağım?
Dur, lan Akif yapma öyle.
Akif. Ay.
Neyse arkadaşlar, yorumlarda terbiyesiz Akif yapmayı unut, yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar ne yapayım geldi.
E gelince tutamaz mısın?
Aa, arkadaşlar but yaptı.
Neyse.
But yaptı, yiyecek.
Oha nasıl, ama ben nasıl yaptım görmedim bu çocuğun sürü yüzünden ya.
Bak patates kızartması.
Patates kızartması da yapmış. Güzel, şimdi hepsini yiyecek.
Oo güzel yapmışlar değil mi?
Ay bir de su yiyor.
Uy canım çekti. Canım çekti.
Benim canım çekmedi. Oyun hamuru oyun.
Ama benim canımız çektire çektire yiyorum.
Canımızı çektirme lan kurma.
Çektirmiyorlar lan. Çektirmiyorlar ki. Ay kaşıktan tiksindim biraz.
Uy canım çekti.
Ay.
Canım çekti.
Canı çektirmiyorlar ki. Zaten canınız.
Arkadaşlar bizim de yemek bıçaklarımız var.
Ben zaten canınız çekmesin diye çok değişik şeyler yapıyorum. Oyun hamuru oğlum, bu nasıl çeksin?
Ama güzel yiyor.
Hı, böyle bir yerden ses yapıyor ama nasıl oluyor? Çok başarılı gerçekten. Buraya gel Ali, burada.
Butonu da yesin artık ya. Aa bak Charlie.
Hı?
Charlie.
Charlie'ye niye vermiyor?
Aşkım. Aa bak verecek verecek.
Etten verecek. Etten verecek.
Onu Charlie'ye vermeyecek.
Etten verecek.
Onu Charlie'ye vermeyecek. Hepsini ağzına gömecek. Charlie yok ki lan. Charlie'nin kafası nerede? Böyle mantar şeklinde olmuş Charlie. Akif yapma Allah aşkına ya. Akif ya.
<laughs> Arkadaşlar Akif var ya ne yaptı biliyor musun?
Akif vallahi ben bunu YouTube'a göndereceğim, söyleyeyim. Yapma.
Akif, Akif çok komik bir şey yaptı.
Rezil olursun.
Osurdu.
<laughs> Allah bak bir daha deme deme.
Akif zaten kendileri duyuyor.
Bu canım çekti arkadaşlar.
<laughs> Canım çekmiş şey. Ama nasıl öyle bak, tam keserken böyle güzel yerden kesiyor.
Helal.
Oha, kemikli tarafı.
Kemiğini de Charlie'ye verecek.
Kemiğin, oha oğlum, o kadar büyük kemiği nasıl versin? Etin birazdan Charlie'ye verebilir.
Vermeyecek.
Ay aç, hepsini yiyor.
Yam yam.
Bu ısırdı, hepsini bitiriyor.
Arkadaşlar yorumlarda bunun yorumunda yam yam yazmayı unutmayın.
Niye oğlum? O adam o kadar YouTube çekmiş. Biz de onu telif mi yani şey tepki mi vereceğiz? Ama iyi yapmış yani, güzel.
Adam Amerikalı mı, Türkiye'li mi, Fransızlı mı?
Büyümüş. Klunatik. Klunatik. Tabii ki de Amerika. Yok. Ee, Türkiye'den değil.
Türkiye.
Oğlum azıcık Charlie'ye ver ya. Charlie, Charlie. Terbiyesize ver bak ya. Terbiyesiz herif ya. Püh, yazıklar olsun. Bak bak nasıl yiyor.
Kiminle yok?
O da Charlie'ye kalsın ya.
Azıcık da Charlie'ye versen ne olur lan? Ne olur lan? Acımasız herif. Şimdi hepsini yiyecek.
Miraç.
O da Charlie'ye ver.
O, o şey ne lan? Onu bilmiyorum ben.
Belki Miraç. Belki bunları küçültüp Charlie'ye verebilir ama. Aha.
Oha ya. Bitti değil mi?
İstiyorsan tabağı ye.
Aç şöyle bakıyor. Hiç vermedin Charlie diyor. Evet arkadaşlar, sıradaki YouTube'a geçtik. Ne yapıyor lan? Pandomim yapıyor. Pandomim yapıyor arkadaşlar.
Ulan çizdim üstümü.
Ne oldu lan? Hı. Tamam. Arkadaşlar pandomim yapıyor lan.
Lan pantolonun değil.
Bu ne ya? Çok saçma arkadaşlar. Pandomim yiyor.
Yeriyor Miraç.
Hamburger yiyor şu anda.
Ne yiyor? Herkes çok, çok, çok şaşırdı değil mi?
Ya valla çok saçma ya. Görünmez. Bu sihirbaz aletleri. Uçacak. Sihirbaz baksana ne yapıyor. Kendini görünmez yapmış sihirbazlar. Alıyor, az önce oraya koydu. Neyse artık.
Hamburger.
Biz buna hamburger diyelim. Nereden yaptın hadi sen onu?
Ne? Oturdum işte.
Arkadaşlar yorum, Ali Akif'ten daha beter yaptı. Lütfen yorumlarda terbiyesiz Ali yazmayı unutmayın lan. Unutmayın lan. Terbiyesiz Ali yapın lan. Mutlaka terbiyesiz Ali yapın lan. Akif'in size duymuyorsa Ali'nin duyum, duy, gelmiyorsa videoyu yuh diyeyim. O kadar sesli yaptık yani. Sen nereden yapıyorsun?
He?
Ağzından. Vallahi ağzından yaptım.
Arkadaşlar Ali ağzından yapıyormuş, ona bir şey demeyin. Ama Akif gerçekten yapmıştı, onu söyleyeyim size.
Evet.
Akif gerçekten yapmıştı. Ali ağzından yapıyormuş lan.
Sen deli misin hele?
Bak bu sefer yaparsan bak yaşatma istiyorum.
Bu sefer yaparsan gerçek yaptı deriz. Bu sefer ağzından yaparsan.
Bakmıyorlar. Bakmıyoruz ki biz. Biz sadece öyle sanıyoruz.
E görmüyorlar. Sen sanıyorsun gerçek sanıyorlar çünkü sen gözükmüyorsun. Gel seyircinin içinde ağzına böyle yapsana.
Ha?
Moms. Neyse. Ne yiyor arkadaşlar? Bu ne pandomim yiyor böyle böyle çok değişik şeyler ya.
Arkadaşlar onun onun mumya o mumya olduğunu yazın.
Hiçbir şey gözükmüyor.
Yamyam.
Yemin ederim hiçbir şey gözükmüyor ya.
Arkadaşlar şakadan yapıyor biliyor musunuz?
O aslında hiçbir şey yapmıyor değil mi? Ses çıkarıyor. Hepsini çalıyor.
Arkadaşlar böyle video dolduruyorlar, yapmış gibi yapıyorlar.
Bu ne lan oğlum? Bu ne ya? Çok saçma. Arkadaşlar şimdi koronavirüs yiyecek arkadaşlar. Çok değişik.
Ben göremiyorum ya.
Evet, her yerde çıkmış. O da koronavirüsü yiyecek. Karnı acıktı. Gazeteyi yedi. Koronayı yiyecek, gazeteyi yiyecek hiç aklıma gelmemiş. Acaba perdenin altında ne var ya? Aç. Bir sürü korona var. Ha. Burada koronaları hepsini yiyecek şimdi. Ama bak sıktı ona, korona şaşırıyor. Onlara da sıktı. Şimdi sen onu alıp yiyecek misin?
Neden?
Korona ya. Şimdi sen onu alıp yiyecek misin? Yedi. O parfümü de yedi. Bu adam gerçekten çok değişik.
Aha vallahi.
Suyun kapağını bile içti. Bari suyu iç, şişeyi de ye. Maskesine su döküyor.
Yiyecek.
Maskeyi de mi yiyeceksin?
Yiyecek.
Yiyecek.
Her şey yiyecek. Elinden ne varsa yiyecek. Her şeyi yiyecek.
<laughs> Vallahi ya. Aa, su döküyor üzerine. <laughs> Bu ne? Koronavirüs ilacı. İlacı da, da üzerine döküyor. Bulaşmasın diye ilacı da üzerine döküyor.
Her şey yiyecek.
Alıyor bir tane. Göm göm. Göm. Hadi lan. Göm lan. Kralsan göm lan. Koronavirüs oğlum bu nasıl gömeceksin? Oha. Oha yo. Oha tek attı.
Korona.
Korona şu an ay, çerçevedeki koronaya bakın. Bir tane daha yiyecek.
Arkadaşlar canım çekti ha.
Lan koronadan mı canım çekti?
Çok güzel yiyor.
Yuh yuh. Onu da göm, onu da göm. Göm lan. Oha bunu yarısını yedi, yarısını yemedi.
İçine bak koronanın.
Korona içinde çok değişik şeyler varmış. İçini gösteriyor bize. Onu da yedi. Onu ne yaptı? Ama aslında tedbirini aldı, üzerine su döktü, her şey yaptı yani ilaç bile koydu. Tabağı da yersen yuh diyeceğim.
Yalayacağım.
Ne yaptı oğlum adam ya?
Mamut mamut.
Korona tipi. Koronavirüs.
Bak bak.
Adam koronavirüs bulaştı. Arkadaşlar e, farkındaysanız adam şey yaptı. Videonun sonunda öksürdü. Yani video amaçlı yani koronavirüs bulaştı yani. Yani geriye sarın videoyu anlarsınız. Gerçekten gerçekten yemedi.
Ee, hadi görüşürüz arkadaşlar.
Neyse. Kanalıma abone olmayı katın. Hoşça kalın.